Bir, iki,
Üç.
üç, başla.
Başla. Zıpla, zıpla, zıpla. Ne gördün? Ne gördün?
Nasıl
Ne gördün? Domates gördün. Söyle. Ne gördün?
Başı kovdum.
Basketbol gördün. Ne gördün? Ne gördün?
Kafa kırdım.
Salatalık gördün.
Gördüm.
Ne gördün?
Kafa kırdım.
Salatalık gördün. Zıpla zıpla. Ne gördün?
Kalktım.
He? Bu zürafa nereye gitti zürafa?
Garu. Kaldım. Gogo
Zürafa nereye gitti?
Gogo.
Karga gördün.
Gogo.
Allah! <laughs> Hadi sen zürafa de. Hayvan.